Bu adamın derdi ne Ömer?
Beni delirtmek istiyor.
Sen delisin zaten.
İşi çok zor olmayacak o zaman. Kesin olur.
Hoparlörü aç. Ben de duymak istiyorum.
Kara kafa. Kızıl yanında mı?
Evet. Buradayım.
Enteresan bir mizah anlayışın var Kambur. Bakalım seni bulunca da böyle eğlenebilecek misin?
Aa, daha bir şey yapmıyorum, eğleniyoruz. Annen de korktu. Ama Kızıl cesurmuş. Bak gideceğini sanmıyordum.
Öyle. Türk kadını ne de olsa. Gözü karadır. Sana bir şey soracağım bu arada.
Sor.
Kardeşini çok özlüyor musun? Çok özlemene gerek yok. Yakında görüşeceksiniz.
Ben kimseyi özlemem.
Doğru. Sevmezsin de. Yoksa kardeşini diri diri yakmazdın.
Senin zaafların bende yok.
O zaman niye intikam almak istiyorsun? Senin için bir değeri yoksa?
Aa, eğleniyorum, zevk alıyorum. Kara kafa, sen bunları düşünme. Bir sonra kimi kaybedeceksin onu düşün.
En sonunda kendimi kaybedeceğim. Seni bulacağım. Kardeşinle seni buluşturacağım. Elinden geleni ardına koyma lan. Tamam mı? Ne ben ne de sevdiğim herhangi biri senden korkmuyor.
Şimdi beni iyi dinle. Ölürsek de ölürüz. Burada senden korkarak yaşayacak tek bir kişi bile yok. Duydun mu beni?
Duydum.
Güzel. Hadi şimdi defol git.
Adamla bir şey konuşuyorduk ya.
Ne yapayım? Ne yapayım? Delirtti beni.
Sen bu kadar çabuk mu deliriyorsun? Demek benim yerim olsan ne yapacaksın?
Düşünmek bile istemiyorum. Ben zaten kardeşimi kaybettim. O bana yetti.
Tamam boş ver. Manyağın tekine çattık.
O arabanın içinde gerçekten bomba olabilirdi Ömer.
Evet.
İkimiz de ölebilirdik.
Evet.
Benim yüzümden ölebilirdin.
Evet. Çok romantik değil mi?
Boğaz'da bir akşam yemeğini tercih ederim.
Bu bir davet mi?
Neden olmasın?